Parayla her şey oluyor. Çünkü para çok dolanan bir güç. Evrende, dünyada çok dolanan bir güç. O yüzden paraya tapmaya başlıyor. O yüzden para negatif olarak burada istisna oluyor bizde. Başka hayatınızda sorun olan varsa cevaplayabilirim yani. Her türlü soruyu sorabilirsiniz, çekinmeyin. Her türlü soruya kanal olduğum için cevap oradan geliyor. <laughs> Benim öyle.
Sizin şifayla tanıştıktan sonraki şu andaki konumunuz nedir? Ben tanımadığım için soruyorum.
Ben şu şekilde amaçladım hayatımı. En insanların farkındalığını arttıracak en kısa yöntem hangisidirle yola çıktım. Kendine yetebileceğini öğretecek. Yani ben kitabı niye yazdım? O kavga, o işte şifayı kendinde ve Allah'ta bulabilirsin anlatmak için. Ama şu da var. Mesela bir kuantum kitabını düşünün. Kaç yüz sayfa? 300-400 sayfa yazıyorlar. Peki o insanın orada anlayacağı kaç kelime? 15-20 kelime. Ya da sıkılır okumaya bırakır. O kadar insanın içinde mesela o kadar karmaşıklaştırıyorlar ki işi. Diyorsun ki bu kadar basit olamaz ya. Nasıl bu kadar basit olamaz? Çok basit bir şey. Kuantum nedir? Titreşimler birbirini çeker. İyi düşün iyi olsun, kötü düşün kötü olsun. Sana 300-400 sayfaya sığdırmışlar. Ben o kadar karmaşıktan yana değilim. Her şeyin özünü ve ben nasıl mesela enerjilerle ilgili ben çok eğitim aldım.
Yapmışlar.
Onun da sebebi nedir? Ben mesela bilgi geliyor akışı bana ama ben duru bilirim mesela birkaç özellik vardır. İşitme özelliği, ruhsal açıdan işitme özelliği yüksek olanlar vardır. İşte görme enerjileri gören vardır.
Duru görü yeteneği.
Bana da bilgi. Ben duru görümü açmak istedim. Biraz da enerjilerini görmek istedim insanların. Ama ben durmadan enerjilere inisiye oldum. Açılmadı çünkü onun bir zamanı var. Ama benim duru bilirliğim arttı. Mesela benimdeki boşluk doldurma da bu şekilde oldu. Ben duru görümü ne kadar çok açmaya çalıştıkça benim duru görü insanlarla arkadaş olmaya başladı. O benim boşluğumu doldurdu. Yani o boşluk bende o şekilde oldu. Devamlı çevremde enerji gören insanlar oldu. Ben göremiyordum, onlar görüyordu. Onlar anlatıyordu, ben de seviniyordum. Demek ki gören varmış, ben de ileride inşallah bir gün görebilirim diye. Bu şekilde devam ettim. Ondan sonra tabii uyum yakalamak önemliydi. Sadece ruhsal değil, fiziksel açıdan da neye ihtiyaçları olduğunu. İşte masaj eğitimi aldım, akupunktur eğitimi aldım. Onu destekleyecek birçok eğitim aldım. Tabii zihinsel de önemliydi. Çünkü zihnimiz ana mekanizma. İşte psikoloji, temel psikoloji eğitimi, hipnoz eğitimi, o tarz eğitimler de aldım. Aslında ne kadar eğitim aldığın pek önemi yok. Ne kadar hayatta bunu görebildiğinin önemi var. Yani okumuş insanların çoğu adam olurdu gibi bir mantık oluşuyor. Yani devamlı boş yaşayan insan, okusa bile boş, yani adam olamamış bir insandır.
Paylaşmak
Paylaşma, yani bir şekilde onu hayatına geçirebilmek de önemli.
Ya benim yaşım genç olduğu için bana şunu sorarlar, yani sen ne kadar gençmişsin derim. Ben de şunu sorarım. 80 yaşına kadar boş yaşamış bir insanla 70 yaşına kadar boş yaşamış bir insanla 28 yaşına kadar dolu yaşamış bir insan arasındaki fark nedir diye sorarsam şunu söylüyorum. Benim daha dolduracağım 42 sene daha var. Ben bu gözle bakıyorum dünyaya. Ben şu an devam ediyorum. 8,5-9 sene olmuş. Ben hala bitiremedim insanı ya. Bu kadar mükemmel yaratılmış bir varlığı 9,5 senede bitiremiyorsun. Devamlı öğreniyorsun çünkü yenisi geliyor.
Tabii ki.
Ben o yüzden mesela yaşam koçu hiçbir zaman kendime demiyorum. Çünkü yaşam koçu demek bana göre şey geliyor yani her şeyi bıraktım, öğrendim.
Evet.
Artık koçum ya, ben her şeyi yönetirim.
Öğrendiğim bir şey kalmadı.
Ben diyorum ki ben hayatın çırağıyım. Ben öğrencisiydim. Şimdi çırağı oldum. Çırağı olarak öğrenmeye devam ediyorum. O şekilde çırak olarak hayatlara dokunup onu uyandırıyorum. Kaslarda dokunarak o kasın beyine gitmesini, beyinden de oraya gitmesini sağlıyorum. Bir şekilde uyarıcıyım ben. Ve insanlara
Fiziksel temas yoluyla şifa mı veriyorsunuz?
enerjiyle, hipnozla her türlü uygulama yapıyorum. Ama insanın şeyine göre yani sen mesela şöyle dediğim gibi başta şöyle gelen bir insanın huzurlu ve rahatını yükleyemem.
Hipnoz.
İlk başta meditasyonunu yaptırırım, masajını alırım ya da çünkü masajda mesela her olayın bir kasta tepkimesi vardır. O kasları açtığım zaman o olaylar da çözülür. Ben kimseye mesela emanet edemem insanı. Çünkü her olayda, her yaptığım uygulamada ondan bir cevap alırım ben. Çünkü her olayın bir şeyi var orada. O ruhsal olarak şifalandırırım. O artık beyninle beden arasındaki ilişkiyi bitiririm. Ondan sonra olumlamamı yüklüyorum. Program hazırlıyorum. Ben çünkü orada bir kez bana gelir adam. Ben 21 günlük ona program hazırlarım. Ne veririm? Şu olumlamaları tekrarla. Kalemin şeyi yokmuş. Yazmayayım diye ben sırf. Bana bir yere koydum ama şuradadır. Olumlamaları veririm. Fiziksel meridyenlerine göre eğer problem varsa onun için besin takviyelerini söylerim. Şunu almalısın. İşte egzersiz veririm. Nefes egzersizi ya da mudra egzersizi. Bunu veririm. 21 gün bunu yap. Kendi kendine yap ve kendine yetebilmeyi öğren.
Doğru.
Çünkü eğer şunu demem, 21 gün sonra bana gel demem. Niye? Çünkü ben 21 gün sonra bana gel dediğim zaman onun zihninde şüphe doğuracaktır. Sağ ol. 21 gün sonra çünkü şunu der. Demek ki 21 gün sonra iyileşmeme şansım var. Ben bana diyorum ki bana gelmeyin yani. Özel bir mesela bir kas problemi olur, sıkışır falan o ayrı. Ama aynı hastalık yüzünden bana gelmiyor. Çünkü sen kendine yetebilirsin. Bana bağımlı değilsin ya da doktor ya da ilaca bağımlı değilsin. Sen kendi olarak mükemmelsin. Mükemmel yaratılmışsın. Bunu kullanabilirsin. Tabii şimdi mesela bana uygulamaya gelenlerden önce şunu da tekrarlatmaya başladım. Bana gelmeden önce 21 gün şunu tekrarlıyorlar. Kendimi seviyorum.
Onaylıyorum.
Bedenime saygı duyuyorum. Saygı duyuyorum. Bunu tekrarlatmamın sebebi 21 gün içinde kendinden vazgeçmemesi için. Bunu 21 gün